Masal şeyleri basmak istersin belki bir gün ileride.
Sırık. Benim masalım şöyle bitiyor. Sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Çünkü ayrı ayrı yaşayıp öldüler. Anladın?
Anladım.
Dün gece yalnız değildiniz. Sırık bu ne?
Bilmiyorum.
Ya sen benimle niye uğraşıyorsun ya? Hasta mısın sen?
Yaprak, ben sana mesaj falan göndermedim.
Ya bırak ya, senden başka kim olacak?
Ya her kim uğraştıysa bel altı vurmuş. Oyun oynamak başka, saçmalamak başka.
Bence sen saçmalıyorsun. Senden başka kim biliyor orada olduğunu?
Barış Ozansoy.
Ne, ne oluyor ya?
Abi bir dakika, ne oluyor?
Soygun ve bir yaya motosikletle çarpıp kaçmak suçundan tutuklusun.
Abi bir dakika. Ya ben dün gece hep aynı yerdeydim. Ayrıca motorum çalındı.
Okulda dahilinde şahidin ya da ispatın var mı? Geceyi beraber geçirdiğin biri ya da birileri. Varsa onu da alalım.
Yok, öyle biri yok.
Derdini karakolda anlatırsın, gidelim.
Abi bir dakika, tamam. <laughs>
Sırık!
Belkıs Ozansoy'un torunuymuş. On numara jet set. Hani niye kuyumcu soysun ki ben anlamadım.
Neyse ne abi. Bak buraya. Akşam satış yok değil mi? Hatun'la tanışacaksınız. Yaprak iyi misin?
İ iyiyim. Yorgunum. Yorgunum biraz. Az evvel yolladığım başlangıçtı Yaprak. Yan yana uzandığımız videolar da var desem. Dediklerimi yapmazsan okulun grubunda paylaşırım o videoları. Ailene de atarım, rezil olursun. Tercihini yap, yanı başındayım. Görüyorum seni.
Başkan. Başkan. Şş. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Bir sonraki ders fizik. Kendini bir güzel rezil ediyorsun. Telefonun açık olsun, her şeyi duyacağım. O rezillik olacak rezilliklerden iyidir değil mi? Hocam ya gülecek bir şey varsa bize de söyleyin, biz de gülelim yani değil mi?
Efendim? Nasıl?
Sizi kendi silahınızla vurdum.
Yavrum dua et. Not defterimi odada unutmuşum.
Kendini niye unutmadın?
Anlayamadım.
Derdiniz yani hani siz olsaydınız.
Evet, güldük, eğlendik. Yavrum kredin bende büyük, zorlama istersen. <laughs> Evet çocuklar, ee, nerede kalmıştık? Ne diyordum ben?
Yer çekimi hocam.
Yer çekimi. Yer çekimi. Evet, Newton ne demiş çocuklar yer çekimiyle ilgili?
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş.
Yaprak. <clears throat> Evet. Arşimet ne demiş? Suyun kaldırma kuvvetiyle ilgili. Hı? Su çok güzel gelsene mi demiş? <laughs>
Başta soğuk ama sonra alışıyorsun demiş.
Yavrum. Peki, fizik hocan müdür beye gidip ne diyecek seninle ilgili?
Görelim şakanı.
Yemek de çok güzel ya. Ne yapıyorsun kızım?
Affedersiniz. Çaydanlık şakası, milli şakamız.
Yaprakçığım delirdin mi yavrum? Ne yapıyorsun sen?
Yaprakçığım biz akran mıyız seninle Yaprakçığım? Ha? Yaşıt mıyız biz seninle? Yaşlarımız bir mi bizim? Bir mi? Benim mi haberim yok acaba Yaprak bundan? Ha? Bu yaptığının cezası var Yaprak. Ben sana söyleyeyim. Bu yaptığının cezası var.
Şey hocam.
Yaprak. Tamam. Ee, hemen özür dile hocandan.
Özür dilerim hocam.
Özür dilerim. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yaprak Ayvaz. Şimdi size bir şey itiraf edeceğim. Ee, ben Tarkan'ın... Müsaade et kıtır. Ee, Sen Üzülme, Gülüm İncinme adlı şarkısını şey zannediyordum. Ee, sen üzüm ye, gülüm incir ye zannediyordum. Bunu da kimseye şey söylememiştim. Yaprak değil mi bu?
Ece. Ee, şey, e, evet.
Taklitlerine geçelim, yoksa video her yere gider. Ş- şimdi taklitlerime geçiyorum. Önce size şimdi keçi taklidi yapacağım.
Ne yapıyor oğlum bu? Allah kafayı yedi.
Şimdi size ee, öküz, öküz taklidi yapacağım. Kıtır. Şimdi de sırada karga taklidimiz var. Şimdi may maymun, e, go goril, goril, goril taklidi yapacağım. Şey hocam, hayvanlar çok etkileyici yaratıklar değil mi? Affedersiniz hocam.
Eşek taklidi de yapacak mısın?
Evet, Yaprak Ayvaz. Kendini savunmayacak mısın evladım?
Yaprakçığım, haylazsın falan ama biz senin kumaşını biliriz yavrum. Ha? Yok mu yavrum söyleyeceğim bir şey?
Yaprak, yavrum. Şu yaptıkların için bir neden söyle. Yoksa cezan belli.
Bir nedeni yok.
Ben şikayetçi değilim. Yani gördüklerim, duyduklarım sağlıklı, normal şeyler değil. Bence etraflıca araştırmadan yanlış bir karar imza atmayalım.
Nazan Hanım haklı. Belki bir sinir krizi ya da bize anlatamadığı bir şey var. Ben de şikayetçi değilim.
Nazan Hanım bence de çok haklı. Ben de şikayetçi değilim.
Ben, ben de şikayetçi değilim.
Ben de şikayetçi değilim.
Pekala. Bu seferlik affedildin. Sadece uzaklaştırma alacaksın.
Müdür bey, biliyorsunuz dökümünü ben yapıyorum. Yaprağın devamsızlığı sınırda.
Alternatif ama en caydırıcı cezayı alacaksın. Sana karşı sıfır tolerans. Bir daha benzer bir şeyle karşımıza gelirsen okuldan atılırsın.
Hocaların araçları karşında. Otoparkın kameraları kayıtta. Yapacağın şey belli.
Yaprak ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Ali bırak.
Yaprak yeter.
Ali bırak beni.
Ne oldu, anlatacak mısın?
Anlatamam.
Peki bunu sen istedin.
Ay ne yapıyorsun Ali, bıraksana beni ya. Ali, Ali.
Hiç sanmıyorum.
Ali.
Hadi anlat bir tanem. Bak kendi kendine çözemediğin ortada.
Bildiğin Dark Side'a geçti ya.
Sırıtmayın.
Yaprak, anlatmayacak mısın artık?
Anlatamam.
Ya hepimiz kızımız, kızımız hepimiz için demedik mi abi? Biz haybeye mi verdik o sözü? Anlatsana.
Kim darlıyor seni? Hayır, okulda bizden başkasını görmüyorsun. Evde sen hepimizin durumu aynı. Laptopla mutfak arası otoban. Kimle hırlaşacaksın sen?
Nette biri canını mı sıktı senin? Bak ben baktım. Sabah altıya kadar online'mışsın.
Ben mi?
Evet.
Altı. Hadi. Sormayın bana, anlatamayacağım şeyler var. Ama çözeceğim ve geleceğim. Tamam, bana azıcık güveniyorsanız da peşimden gelmeyin. Hem zaten Ali Kuş'uma sözüm var benim, hatun kişiyle tanışacağız. Söz verdiğim saatte oradayım, tamam mı? Çok teşekkür ederim Gökkuşum.
Yaprak.
Otur otur. Ne bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.